Güzel kardeşlerim, şimdi burada özümüz, sözümüz bir olsun. Sizden rica ediyorum. Çok önemli bir durumdayız. Yaramız hakikaten içten. Yaramız o kadar derin ki, o kadar acı veriyor ki, ama biz bu acıyı bilemiyoruz. Bu acı çok derin bir acı. Bizler üstümüze, yakınımıza, kendimize birer ortak, birer patron seçmişiz, üstümüze getirmişiz. Bunlar çok yanlış şeyler. Güzel kardeşler. Biz dört sene önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittik. Bu yara şimdiki yara değil. Bu yara Bülent Bey'in dediği gibi, ben Bülent kardeşime beş sene önce bir uyarım olmuştu. Doğru mu Bülent'ciğim?
Doğru.
Geldim. Mekana oturdum. Güzel. Bütün arkadaşlarıma ben bir öneri sunarım. Fakat biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittiğimiz zaman bize bize sahip çıkmadılar. Ve giden arkadaşlar on bir on iki kişiydik. Hepimiz iki yüz elli üç yüz kişi çalıştırıyorduk. Hayri e, burada pardon Nuri Bey biliyor. Bize bir tane milletvekili geldi, bir arkadaş, e, milletin temsilcisi tabii. Siz dedi İstanbul'da boşuna duruyorsunuz. İstanbul'da durmayınız. Siz dedi Anadolu'ya gelin. Evet, Anadolu'ya gelin. Peki biz çalıştırıyoruz. Her bir arkadaşım iki yüz iki yüz elli kişi çalıştırıyor. Bu çalışan arkadaşlar ne olur? Bırak siz onları düşünmeyin dedi.
Biz düşünürüz. Peki kardeşim, bunları bir sokağa atak, herkes hırsızcılık, yan kesicilik yapacak. Doğru mu? Ya siz onları düşünmeyin kardeşim. Ama ben çocuklarım var, kardeşim var, ailem var. Ben İstanbul'dan yaşıyorum. Tekrar Anadolu'dan İstanbul'a gitmişim, tekrar Anadolu'ya mı geleyim? Siz Anadolu'ya gelin, biz size yardımcı oluruz. Fakat İstanbul'da size yardımcı olamayız. Bu konuda bize Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi dört saat içerisinde kırk dakikalık bir süreç bir milletvekili arkadaş geldi. Bizim derdimize ortağı olmadı. Yani demek istediğim, yarın hepimiz toplanalım Taksim Meydan'a, üçer tane makinemizi getirip yakalım arkadaşım. Sadece bir tane yemeyeci, bir tane parça başı sizin şeyiniz değil. Rakibiniz bugün devlet. Sosyal sigorta ödüyor musunuz? Ödüyorsunuz. Vergi ödüyor musunuz? Ödüyorsunuz. Peki kaçak kişi çalıştırıyor musunuz? Çalışan arkadaşlarımız da var. Evet, çalışan arkadaşlarımız da var. Yer altında diyorlar ki beş tane makine gelmiş, rakip olmuş sana. Rakip olmuş. Şimdi biz kendi derdimizi bizler halletmeliyiz. Bizler namus, şeref sözü birbirimize verirsek, ses gel, geliyor mu ses? Pardon. Biz özümüz sözümüz bir olsa, herkes kendi işletmenin içerisinde bunlara yer vermese konumuz daha değişik olur. Bir de arkadaşlar biz birbirimizi çok körletiyoruz. Bir de bir firmalara gidiyoruz. Mehmet pantolona beş lira diyor, Enver geliyor dört lira diyor. Hanginiz para kazanıyoruz? Allah rızası için bana bir el kaldırsın. Ben hesabını yapayım burada. Hangimiz para kazanıyoruz? Güzel kardeşim, bende beş tane dershane var. üç yüz seksen tane öğretmen var. Kardeşim öğretmen. İnşaat firmam var. Ben çoğu zaman, ben aslında Bülent Bey de biliyor. Kirvem Süleyman Bey de biliyor konumu. Benim aslında konum var ama ben, ben bu işte para kazanıyorum. Ben yalan söylemem. Ben façonculuk da yaptım. Kendi işimi de yapıyorum. Ben sizlerin yanındayım. Firmamda da bir Allah'ın kulu parça başı yeme işi koymam. Ama sigortasını veririm.
on beş günde bir parasını da veririm. Benim işletmemde işine gelmeyen adam, Bülent Bey çok şahit olmuş, kapıya da koyarım. Bütün hesabını veririm, koyarım. Hepiniz aynı şeyi yaparsanız bu durumları yaşayamayız. İşçi çok güzel kardeşim. Evet, alt, alta yetişmiyor. Ama rakiplerimiz çok. Gebze'de Ümraniye, Sultanbeyli'ne, karşıya servisler gidiyor. Kim? Mehmet. otuz tane adamım var. Kim? Ahmet. yetmiş tane adamım var. Kim çalıştırıyor? Zeki, Adnan Bey, Ahmet. Ya ben bir gün duymadım mesela, temsil, kusura bakma şey veriyorum. Adnan çalışıyor. Gurur duyuyorum. İşletmesine de gittim. Adım gibi de eminim. Bir tane parça başı, bir tane yemeyeci yok. Bak, onun yoksa, benim yoksa, diğer arkadaşım yoksa, ama benim bu akşam buraya gelmem sebep üç tane arkadaş vardı. Ben özellikle rica ettim. Yusuf'e de biliyor. Telefon açtım. Arkadaşlarım, siz ayın beşinde saat altıda filan toplantıya geleceksiniz. Görmek isterdim. Çünkü vatandaş altı tane parça başı koymuş. Heresinde yirmi bir kişi var. O biri sekiz tane koymuş. Heresinde yirmi beş kişi var. Yarın ben de bu konuma düşerim ama düşemem. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu gibi arkadaşlara ben de yanınızdayım. Uyarmamız lazım. Gidip görmemiz lazım. Gidip demin arkadaşım şikayet edelim. Bu iyi bir konu değil şikayet etmek. Fakat bunu gidip üç beş arkadaşım gelsin işletmeye pazartesi, salı günü kapısını çalarız. Arkadaş sen bunu yapma. Emin olun, olun ki bir defa desek, iki defa desek yapmayacaktır. Konumlar hepimizin konusu aynı konu. Ama hepimiz birbirimize yardımcı olmamız lazım. Hepimiz özümüze, sözümüze sahip çıkarsak yarın pazarteside itibaren bir tane parça başı, bir tane yemeyecek. Ama o merdiven alttaki insanlara ben bir şey diyemem. O benim elimde değil. Sizlerin elinde, hepimizin elinde. De ki ne? Siz iş veriyorsunuz, biz iş veriyoruz. Bizler iş veriyoruz. Beş kişi orada var, arka pantolonun arkasını ver. On kişi orada var, bodrum altında bilmem neyini ver. Vermeyelim arkadaşım.
Do- yalan mı bu? Doğru şey değil mi bunlar? Ya benim söylemek istediklerim sadece parça başı yemeyeci değil. Sadece e, devletin de bize el atması lazım. En büyük konu odur. En büyük dert odur arkadaşlarım. Çünkü karşısında bir tane e, adam aç, hırsızlık yapacak. Ne yapacak? Senden çalacak, benden çalacak, ondan çalacak. Çünkü adam aç. Ama buna müsaade ettirmeyelim. Yapmasın. Azsa ekmeğini verelim. Nasıl verelim? Zeki Bey'e gitsin, Adnan'a gitsin, Ahmet'e gitsin. Birbirinizin elemanı çalmayalım arkadaşım. Eleman gidiyor. Bülent Bey çok doğru söyledi. Diyor ki, abi diyor işte ben Ahmet Bey'den bin lira alıyordum da sen bin yüz lira versen ben sana gelirim. Ha bak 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 bak. Ya sen Ahmet Bey'de bin lira alıyordun da hangi konuda çıktın? Ahmet Bey'in yanında niye çıktın sen? Niye çıktın arkadaşım? Bunu sormuyoruz. Ha gel. Gel abi. O kapıda değil bu kapıdan gir. Sorun, çünkü sormuyoruz. Ahmet Bey de benim arkadaşım ya. Ama Ahmet Bey'in arkasına bıçak atıyorsun, ekmeğine bıçak atıyorsun. Bu iyi bir şey değil. Adam diyor ki ya işe gelmiyor. Keyfi. Bak çok sorunlarımız var güzel kardeşlerim. Niye gelmiyorsun? E, annem hasta. E baban niye gitmiyor? Babam fabrikada çalışıyor. E ablam fabrikada çalışıyor. E a, abin fabrikada çalışıyor. E sen nerede çalışıyorsun? Oo, sizinki fabrika değil. He, sizin fabrika değil. Sizin işletmecilik değil. Ben hepinize teşekkür ederim. Neden biliyor musun? Devletin sizlere büyük madalya takması lazım. Sesinizi getirmediğiniz an var ya, körleniyoruz arkadaşlarım. Ses getirmek lazım. Bu organizeyi düzelten arkadaşlarıma binlerce teşekkür ederim. Ben varım, hep yanınızdayım, olacağım da. Sizler de olmanız lazımsınız arkadaşlarım. Böyle kalmamalı, böyle durmamalı, böyle olmamalı. Biraz düşünmek lazım ya. Biraz böyle düşünmek lazım. Bu yara nereden geliyor? Onu çözersek eminim bak o kadar büyük sorunları çözüyorsunuz ki cahil bir kitleyle çalışıyorsunuz. Çok cahil bir kitleyle çalışıyor. Karşısında lise mezunu, kültürlü, üniversiteli bir arkadaşınız yok. Çok cahil insanlarla çalışıyorsunuz.
Ona sahip olan her şeyi siz veriyorsunuz. Ama o size hiçbir şey veremiyor. Ya işin gecikmiş veyahut da çalıştıracaksın iki saat mesai, yüz tane elemanın var. Beş kişi abi benim işim var. Abi o ekmeğin ya. Çünkü neden bu güven, neden hissediyor? Biliyor ki Enver Budak'ın yanında ben gidersem ama Zeki'de Ahmet'e çalışırım. Yerim hazır. Sorgusuz sualsız. Ama sorgu sorsanız, sual sorsanız deseniz kardeşim ya Zeki Bey'in işini niye bıraktın? Ya Adnan işini niye? Neden? Hangi şartlardan bıraktın? Soramıyorsunuz ki. Yok ya kalsın sen devam et. Yapmayalım bunu güzel kardeşlerim. Ya şerefimle, şerefim üzerine yemin içerim yapmayalım bunu. Ben yapmam. Ben soruyorum. Nereden gelmişsin? Nasıl gelmişsin? Sen gelmişsen arıyorum ben. Bak Bülent kardeşim biliyor. Kaç defa da aramışım. Bir tane derim ki git, kusura bakma. Git derim ben. Ama diyelim bunu. Yani biz kendimize rakip de seçmeyelim. İşletmemize başkasına ortak olmayalım, etmeyelim. Arkadaşlar birisi dese ben para kazanıyorsam da kusura bakma, yalan söylüyor. Kusura, hiç kimse kusura bakmaz. Şartlar çok ağır. Bu şartlarda, bu durumlarda fason çalışıp para kazanacağım diyeceği adamın alnından öperim. Hepimiz birbirimizi, kendimizi kandırıyoruz. Anladın mı? Ama, ama bu ekmek yiyilir. Nasıl yiyilir? Dürüstçe yiyilir. Ha, kimse kimsenin kuyusunu kazmadan, elemanını çalmadan, parça başı içeriye koymadan, yemeye, yemeyeci içeriye koymadan ve hatta o e, bodrum altındaki beş makineli, on makineli yerlere iş vermeden herkes güzel bir ekmek evine götürür. Ben de bu kadar. Sizlere hepinize iyi akşamlar dilerim. Bu organize şey yapan tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bu burada kalmaması lazım. Bu burada bitmemesi lazım.